Tekrardan merhabalar. Hazır yufkayı yapacağım. Anneannem el açması yapıyor. Evet, mutfaktan mis gibi kokular gelmeye başladı. Mutlaka tepsiye e, tarif kitabımızı yerleştirirken biraz içine su ekliyoruz. Böylece de rengini koruyoruz. Değerli izleyiciler, avokado temasında bu hafta çok güzel sunum yapacağım. Çok pratik, çok leziz ve çok sağlıklı. Biliyorsunuz ben e, avokadoyu e, Instagram ve YouTube tariflerinde de çeşitli şekillerde kullanıyorum. Türkiye'de de şu mevsimde harika avokadolar var ve ucuzladılar. E, eğer siz doğru avokadoyu doğru mevsimde yerseniz gerçekten hem daha lezzetli hem daha sağlıklı bir şekilde yemiş olursunuz. Türkiye'de tam on iki çeşit yiyebileceğiniz avokado var. Bunu da aklınızda bulundurun. Avokadonun ana vatanı Meksika olabilir ama bizim ülkemizde artık üretiliyor biliyorsunuz. Bu değerli, besin değeri yüksek olan gıdayı mutlaka mutfağınıza sokun ve çeşitli tariflerde kullanın. Çok seveceğinize inanıyorum. Avokado sevmeyenlere bugün size sevdirebilecek bir tarifim var. Avokadolu patates salatamın ben malzemelerine geçmek istiyorum. Sosu çok güzel. İlk yapacağımız iş taze soğanlarımızı küçük küçük kesmek. Şimdi ben bunları tak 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 keseceğim. Ondan sonra da soteleyeceğim. Bazıları yeşillerinden hoşlanmıyor. İsterseniz orasını kullanmayabilirsiniz ama ben çok seviyorum. Bütün soğanı kullanmayı düşünüyorum. Şimdi kornişon turşularımı alıyorum. Buyurun. Efendim turşusuz asla olmaz. Turşu yapanlara hayranım gerçekten. Şu ana kadar bir lahana turşusu yaptım. Ee, biber turşusu yaptım ama her şeyin turşusunu yapanlar var. Ee, çok çok faydalı. Şöyle şu an için öyle bir teşkilat kuramadım. Öyle bir düzen kuramadım ama e, daha detaylı olarak bu işe de girişmek istiyorum. Çünkü ev turşusu yemek biliyorsunuz bağışıklık için muazzam faydalı. Özellikle şu dönemde pandemide ihtiyacımız olan bir şey.
Her şeyi insanın kendisinin yapması kadar güzel bir duygu olamaz. Dışarıdan ne kadar az alırsak o kadar çocuklarımıza da, ev halkına da, kendimize de büyük bir iyilik yapmış oluruz. Çok şık bir kap olursa daha iyi olur sizin için. Sunum, bir sunum yapabileceğiniz. Borcam da olur, hiç fark etmez. Kimin yediğine bağlı, öyle değil mi? <laughs> En son avokadoları doğrayacağım. Avokadoları doğrarken en son olmasına dikkat ettim. Çünkü avokadolar çabuk kararıyorlar. Avokadoyu soyduktan sonra ben yapacağım hamle şu olacak. E, taze soğanları sotelerken bunları da limon suyuna e, temas ettireceğim. Limon suyu sıkmıştım ya da limonla temas ettireceğim. Çünkü avokado hemen kararıyor biliyorsunuz. E, ertesi günde yiyebilirsiniz avokadoyu. Aa ben alıyorum bitiremiyorum nasıl bulunduracağım diyenler. E, avokadoyu bir limonlu suyun içinde bekletirseniz ertesi günde yiyebilirsiniz. Kesiyorum. Evet. Çekirdeği müthiş. Bu çekirdeklerini asla atmıyorum. Genelde hep gömüyorum ya da en azından doğaya karışmasını sağlıyorum. Bu çok önemli doğadaki dönüşüm açısından. Birazcık olgunlaşmış, fazla olgunlaşmış. Buralarını ayıracağım. Kullanmayacağım asla kararmış bölgelerini. Kaşık yardımıyla yapsak tabii daha iyi olur. Avokadoyu cildimize de sürüyoruz. Zaten yiyemediğimiz hiçbir şeyi cildimize sürmemeliyiz, öyle değil mi? E, avokado maskesini belki on beş senedir yapıyorumdur. Şu anda çok <laughs> popüler Türkiye'de biliyorum ama e, Meksikalı bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Sürekli cildine avokado sürerdi. Daha sonra avokado bal sürmeye başladım ben. Değişik karışımlar hazırladım. Yani cildime sürdüğüm belki tek maske budur. Her şeyi zaten doğal yapıyorum. Şimdi bunu hiçbir şekilde olduğu için direkt böyle ince bir şekilde ben elimle şey yapacağım. Hiç bıçak değdirmeyeceğim. Çünkü çok fazla olmuş. Bıçak darbesiyle daha kötü olur. Bu avokadom çok daha güzel. Zaten cinsleri farklı. Fazla da derisinden. Bu derisinde kalanlar var ya, bunlar işte cildime gidecek. <laughs> Tabii bir tane de elimde küçük bir kırmızı soğan var. İnanılmaz lezzet veriyor. O yüzden ekleyeceğim. İstemezseniz eklemeyebilirsiniz. Tabii ki. Böyle küçük küçük keseceğim onu da. Püskül püskül yaptım.
Evet, iki çorba kaşığı var sadece. Şimdi bunları güzel bir şekilde soteleyeceğim. İsteyenler sadece taze soğanı tabii ki çiğ yiyebilirler. Tabii ölmeden soğanı sotelemek çok önemli. Öldürmeyeceğiz. Biraz baharatlar, tuz, karabiber, hatta pul biber de eklemeyi düşünüyorum. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. O kadar lezzetli olacak ki bunun yağınla birlikte salata ekleyeceğiz. Ben çok seviyorum sotelemeyi. Şimdi biraz bir pinç kadar şöyle bir tutam deniz tuzu attım. Mayonezde, hardalda zaten yeterince tuz var. O yüzden daha fazla atmayacağım. Kırmızı biber de olur. Sumak da çok yakışıyor. Şöyle renkli biberlerim var. İsterseniz tane karabiber de kullanabilirsiniz. Tane hardalım da var ama zaten hardal sosu kullan, hardal kullanacağım için gerek duymuyorum. Yeterli. Hemen altını kapatıyorum çünkü öldürmeyeceğim. Evet, şimdi soğanlarımı ekliyorum. Pratik bir şekilde başka bir yere almama gerek yok. Bakın çok lezzetli böyle kırmızı patatesler. İki renk soğanımız var, iki renk patatesimiz var. Bu sadece böyle bile sosuyla inanın patates salatası müthiş bir patates salatası olur. Ama avokado koyarak glisemik indeksi dengeliyoruz işte. Protein ve yağ oranı dengelenmiş oluyor. Ve gerçekten çok doyurucu bir salata. Bunun içine maydanoz da koyabilirsiniz bu arada. Fesleğen de ekleyebilirsiniz. Ben en çok dereotu ve naneyi yakıştırıyorum ama e, fesleğen, biberiye de tabii ki niye olmasın. Ben fesleğeni denedim. Onu da çok sevmiştim. Kişniş olabilir, kişniş sevenler için. Çünkü avokado ile kişniş e, soslarda çok fazla kullanılıyor özellikle yurt dışında. İkisi birbiriyle örtüşen lezzetler. Kenara koyuyorum. Şimdi güzel bir şekilde harmanlayacağım. Avokadolarımı gördüğünüz gibi şu anda patates ve soğanlarla buluşturuyorum. Gayet diri kalmışlar. Neden? Çünkü limon su, suyu bir gece önceden eklemiştim. Çekime dün geceden sonra tekrar devam edebilirim. Devam etmeye karar verdim böylece.
Salatamız gayet güzel görünüyor. Şimdi nanelerimi ve dereotlarımı da salatamıza ekliyorum ve bir yandan sosumu yapacağım. Sosum çok güzeldi. Mayonezli, hardallı, sirkeli sosum. Evet. Bitti. Çekime dahil etmediğim, normalde yapmadığım bir şey ama bir iki fesleğen yaprağı da buldum. Onları da eklemek istiyorum. Çok güzel bir tat verir. Kekikli zeytinim var. Siz isterseniz tabii sade de koyabilirsiniz. Çok yakışacak. Sonra narlarımla birlikte böyle siyahlar, kırmızılar birbirini patlatacak. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Böyle güzel küçük bir kap bir kere bulmanız gerekiyor. bir, iki, üç. Malzemem çok olduğu için üç. Biraz mayonez ekleyeceğim. Sadece bir kaşık. Mayonez kullanmak istemeyenlerde hiç problem değil. May- sadece hardal ve balla da çok lezzetli oluyor zaten. Bir karıştıralım. Şimdi bal ekleyeceğiz. Şöyle biraz zeytinyağı koyuyoruz. Çok az. Biliyorsunuz soğanlarım da vardı. Fazla da yoktu. Birazcık koyuyorum. Parti odaklı olunca birazcık daha cömert davranıyorum zeytinyağında. Ev halkına daha az yağlı yapıyorum. Çünkü herkesin damak zevki çok farklı. Zaten rafine şekersiz nasıl yiyorsam herkese de öyle tar- e, ikram ederim. Ama yağ konusunda cömert olabiliyorum. Çünkü önemli olan lezzetli şeyler yemek. Bir de özel parti ortamında. Balı şöyle bir tatlı kaşığı koyacağım ve bakacağım biraz. Aslında bir çorba kaşığı lazım ama bir deneme yapacağım. Siz de kendiniz bir deneyebilirsiniz ağız tadınıza göre. Salatanın önemli özelliğini söylüyorum. Püf noktası. Bakın değerli takipçilerim. Kesinlikle bu salataya sosu dökmüyorsunuz. Evet, içine çeker ama görüntüyü mahveder. Kırmızılarla, yani isterseniz e, frambuaz denedim daha önce, aynı lezzet vermiyor. Yazın da yaptığımda maalesef kırmızı olarak sadece frambuazı bulabiliyorum. Ama yaban mersini de olabilir. E, mor olduğu için farklı olabilir. Kış olunca şanslıyız. Sadece narla süslemeniz yeterli oluyor. Muhakkak nar ekleyin. Çok yakışıyor bu salataya. Sosu tam servis esnasında dökeceğim ve karıştıracağım.
Mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina, viene Diego rumbeando. Con la luna en las pupilas y su traje aguamarina van restos de contrabando. Y donde más no va un alma allí se mete a darse caña, poseído por el ritmo ragatanga. El D J que lo conoce toca el himno de las doce para Diego la canción más deseada. Y la baila, y la goza, y la canta. Y S D G, A, D G, D G, B, Q, D G.
Çok güzel şeyler yapmışlar. Evet evet vallahi bravo. Sakın çıkarma, elbisen süper.
Pesto lazım şu peynir tabağına.
Modeli de çok güzel elbisenin. Kartları gösterelim ha.
Aa, vişneli yaprak sarması da burada.
Çantada kalmış.
Vişneli yaprak sarması. Evet, bal kabaklı cheesecake'imiz. Oo, her şey yenilmesi süper.
Develiler var.
Aç kapını ben geldim, giydim ateşten gömleği. Kuş sütüyle beslerim seni, mislerine koklarım seni. Dünya gözümde değil, olmuşum sana pervane. Kuş sütüyle beslerim.